Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cenk. Bugün sizlere nasıl Samsung Galaxy Tab A'dan, Android'den yani Samsung'dan, yani fark etmez Samsung'lar, nasıl şeyden kuracağınızı göstereceğim arkadaşlar. Nasıl Play Store'la YouTube silinip nasıl kurulur onu öğreteceğim. Şimdi ilk önce şunları devre dışı bırakıyorum. Şimdi şunları devre dışı bırakıyorsunuz arkadaşlar. Bıraktığınız zaman şuraya gelin. Bakın geliyorsunuz şuraya. Bir kere basıyorsunuz. Şuna basıyorsunuz bakın. Şuna tıklayın. Şu var ya arkadaşlar. Bakın şuna tıklayın ayarlara. Ayarlara bir kere basın.
Ben var ya piyasayı alt üst edeceğim.
Sonra alta inip şuna tıklayın.
Piyasadaki en iyi elemanları tuttum.
Bekleyin arkadaşlar.
Artık istediğim her şeyi yapabilirsin.
Göremiyorum. Ha, şu uygulamalar var ya. Uygulamalar. Ona bir kere tıklayın.
Diyelim yani neden?
Ve buradan
Ama ben sana ne söyleyeceğimi söyleyeyim.
aşağı inin.
Merak etmeyin.
Ve buradan hepsinde geçerli bu arada.
Bize teşekkür
Sadece Play Store'la YouTube için değil. Hepsini buradan silip yükleyebilirsiniz. Ve şurada etkinleştir diyor. Doğru işareti. Ona bir kere tıklayın ve bakın yüklendi. Şimdi YouTube'u da aynı yapacaksınız. En aşağı inelim. Bakın YouTube'a bir kere tıklayın. Ve burada etkinleştir var yine. Ona bir kere basın ve durumumuz bitti. Arkadaşlar like atıp yorum yapmayı unutmayın. Ve de abone olun arkadaşlar lütfen. Sizi seviyorum. Bye. Şurada ne var?
Üstelik son teknoloji ekipmanlarla donatmış.
Şuraya.
Ayrıca piyasadaki en iyi elemanları tutmuş.
Seviyorum arkadaşlar sizi. Bay bay.
Yani?
Yani sözleşmedeki açığı kullanıp projelerine ziyan olmak için uğraşacaklar.
Bu arada şey yapmayı unutmayın. Şuradan YouTube'a girip şunu yazın.
Yani Çınar Bey bu işten asla vazgeçmeyecek.
Bakın YouTube'da şunu yazın.
Biz bu projeye aylardır emek veriyoruz.
Bakın benim adım şu.
Bütün emekler çöpe mi gidecek?
Şöyle videoya girin şuraya.
Ya saçmalamayın. Nereden çıkartıyorsunuz siz bunu? Ben de aynen bu şekilde söylüyorum.
Göstereyim. Abone olun lütfen arkadaşlar.
Bakın her şeyden önce şunu anlayın.
Lütfen abone olun. Sizi seviyorum.
Piyasanın en iyisi sizlersiniz.
Şuradaki şuna tıklayalım.
Ha, Çınar sizden sonraki en iyi yerde çalışıyor olabilir.
Cenk Baba Pro'yu.
Olabilir.
Cenk.
Siz sözleşmesel konuları kafaya takmayın.
Tamam. Şu.
Oralar bende.
Size şimdi çizeceğim. Bakın şu.
Siz moralinizi bozmayın yeter.
Tabi resmin değişik olabilir.
Ben de hala harcıyorum zaten.
Şey olabilir resmim.
Tamam. Var mı başka sorun?
Yani şöyle şey. Resmim şey olabilir. Yani ne?
Hadi o zaman çalışmaya devam.
Nasıl diyeyim size?
Hadi moraller yüksek.
Yani böyle kendi insan, gerçek insan resmi olabilir. Çünkü değiştirdim profilimi. Like atıp yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay. Eğer lan ne diyorum lan ben. Şimdi videoyu bitireceğim. Bakın şu videoları hep ben çektim. Bu videolara lütfen like atmayı unutmayın. Bir görüntüleme diyor. Bakın. Bir kişi izlemiş.
Var. Bakın şu açık olacak.
Şuna like atayım.
Bakın açık olacak. Bunların ikisi, bunlar bu.
Buna yorum yazamıyorsunuz arkadaşlar.
Bakın yorumlar açık.
Bir abonem var. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.